Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni etkinliğimizin, galaktik çekişmemizin kutu açma videosuyla karşınızdayız. Şimdi ben görevleri ilerlettim. Game'de kamuflam takılı. Gidelim bir yandan. yüz on yedi anahtar yaptım. yüz tanesini açacağım. Kalanını bırakacağım. yüz tanesini açacağım. yüz anahtarda neler aldık? Kalan görevlerim böyle. Çok sürmedi bu görevleri yapmam zaten. Bir saatimi falan aldı. yirmi bir tanesini bitirmem. Hemen böyle girdim. Bu arada gemimizin adını değiştirdik. Adını değiştirdik. Yeni adımız aslında eski adımız. Ee, benim eskiden bu yüzüklü gemimin nick'i mahluktu. Şimdi mah ikisini de Magic yaptım. Ondan sonra dedim birini mahluka geri çevireyim. Mahlukta kalsın. Kamuflemi aldım. yüz on yedi anahtarımın yüz tanesini açacağım. İçinden neler çıkacak bakacağız. Ondan sonra da neler gelme ihtimali varmış ona da bakacağız. Öncelikle ama kutumuzu açalım. E, videonun geri kalan kısmını hızlandırmam gerekecek. Çünkü yüz tane kutuyu açmak biraz sürüyor. Kutuyu bulmak sürüyor aslında açmaktan ziyade. Hemen ben bir yandan arıyorum. Ve bu arada siz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bayramın üçüncü günü yani cuma günü akşam üzeri çekilişimiz olacak. Bunu da kaçırmak istemiyorsanız bildirimlerinizi de açık tutun. Hemen kutu açmaya devam edelim. Bundan sonrası videonun hızlandırılmış hali olacak. Ee, sesim gelmeyebilir. Sesimi kapatabilip arkaya ses ekleyebilirim, müzik ekleyebilirim. Öyle daha iyi olur. Diğer türlü çok uzun sürecek bir video olacak. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Şöyle şunları da ayarlayalım. Tamamdır. Şöyle yapalım.
Evet arkadaşlar. Ee, elli tane açtık. Şimdi devamını açmayacağım. Çünkü elli tane zaten bize yeterince şey anlatmıştır diye düşünüyorum. üç tane modül bulabildik. Hemen X bir atlayıp Aeros Nekos tasarımlarımızı da alıp onları da gösterelim. Tık tık. Bu ikisini aldım. Hemen gösterelim bunları da. yüz tane açmayı planlamıştım ama yani yeterince kötü geldi. elli tane de üç tane modül demek, işte hadi bir modül on anahtar bu gelen seride. Modül serisini ben çok, sev-, çok sevdim diyemem ama gerçi Z P V E normali geldi. Z P V sıfır iki de değil. Yani şu modül serisi bile gelmedi. üç tane bulduk. Hemen kontrol ediyorum. Hmm, Bu daha detaylı bakıyorum. Şimdi yeşil geldi. Hangileri geldi dikkat etmedim. Mimesis'e bu gelmiş. Yeşilden geldi. Yeşilden bir tane mi geldi, iki tane mi, onu kontrol ediyorum şu an. Direkt seriden anlayabiliyorum. Zaten o seriden elimde yoktu. Geçen zaten gemi tanıtım serisinde de baktığımız için gemiye içinde ne var ne yok biliyoruz. Hammer Claw'a on beş isabet gelmiş. Ha, ben göremiyor muyum? Şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle gemi tasarımlarımızı göstereyim hemen. Sayfamızı yenileyelim. Aeros ve Nikos'ları gösterelim. Ondan sonra aldıklarımızdan hemen bakalım nelerimiz, işte neler gelmiş daha net görelim oradan. Arkadaşlar bu Nikos'un görüntüsü. Kamufleyi de çıkartalım üzerimizden, daha net görelim. Nikos'un görüntüsü şöyle kalite en yüksekte. Şöyle tekrar en yüksek çekelim. Kalite en yüksekte, en yükseği algılamamış. Şöyle ışıklar falan açık. Geminin ekstra parlama gibi bir özelliği yok. Şu şekilde böyle görebilirsiniz. Nikos'un görüntüsü bu şekilde. Hemen Arios'a da bakalım.
Tık. Arios'un görüntüsü de bu şekilde. Hangisi size daha çok hitap etti? Bunu yorumlarda bildirirsiniz. Ben Nikos'u daha çok sevdim. Nikos'u seviyordum daha önceden de. Zaten daha önceden etkinlik birincisine verilmişti bu Nikos tasarımı. Gelsin diye çok bekliyordum. Sonunda geldi. Artık biz de alabildik. Bizim de Airos ve Nikos'larımız oldu. Şimdi, e, gerçekten güzel oldu. Zaten işte Armor ve şu, ah, diğerinin adı neydi? Pice. Heh, Armor ve Pice'ı zaten her zaman kullanamıyorsunuz. Tek başınıza oynadığınızda çok da efektif olmuyor. İşte tasarım olarak Nikos bence güzel. Ki geçen Osiris'i de alamadık. Bence o yüzden çok iyi geldi bu. Üstüne hemen bu etkinlikte Orcus'un gelmesini bekliyorduk. Gemi olarak Orcus yerine Basilisk getirmişler. Neden böyle bir şey yaptıklarını açıkçası ben bilmiyorum. Büyük ihtimal oyun yönetimi de bilmiyordur. Hemen şuradan gelen modüllerimizi de inceleyelim. Onları da kontrol edelim. Damage Z P V'ye gelmiş bir tane. Bu gelmiş. Damage Z P V'ye gelmiş. Gelen seri, yani buradaki seri bile değil, yedi anahtarlık seri. Öyle düşünürseniz işte üç tane bulduk elli anahtarda. Şimdi bakalım diğerlerine gelmiş. Yani normal alsak kaç anahtar harcayacaktık? Bu şekilde kaç anahtar harcadık ona bakacağız şimdi. H P Z P V'ye gelmiş. Mess'e yirmi yedi can. Solaris Plus'a yirmi yedi can eksi bir hasar. Bu yoktu galiba. Bu gelmiş bir de. Hemen zaten peş peşe geldi diye bakıyorum. Aynen, diğeri de o. Diğer gördüğümüzde o zaman şuradaki savaş bileti anahtar görevlerinden, şuradaki hedeflerden aldığımız Z P V serisidir. Bakalım, çünkü buradan da modül veriyor. sekiz tane modül alıyorsunuz toplamda. X birleri ve işte V P bir ve V sıfır iki olaraktan, Z P V sıfır iki olaraktan iki seri modül atıyor. Toplamda işte sekiz tane modül sadece görevleri yaparak almış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi yani gelen modüller Solaris'in ki tamam, Solaris Plus'a çıkmış. Eyvallah, o denenir. Zaten Solaris Plus'ta aldık. Güzel olabilir Solaris Plus için. Onun dışında çok da efektif bir şey gelmedi bence. Yani harcamak, işte anahtarı kutu açarak harcamak çok da mantıklı olmadı. Ben hemen game kutuların içeriklerini de göstermek istiyorum size. Hemen Darkorbit Forum'a giriyorum.
Şimdi hemen size ekranda açıyorum. Darkorbit Forum yazdık. Şöyle Darkorbit Forum yazdık. Etkinliklerle ilgiliye bastık. Etkinliğe bastık. Galaktik Çekişme yayınlanmış burada. Geliyoruz buraya. Bütün etkinliğin detayları burada yazıyor. Şimdi itibar mı itibar geçtik bunları. Anahtarla alınabilecek, savaş biletinden alınabilecekler. Bu da kutulardan savaş bileti ganimet kutuları. Şimdi bana Z P V P serisi çıktı. yüzde bir ihtimal vermişler buna. Yani totalde ne olmuş? yüzde dört burası, sıfır elliden yüzde iki de burası oluyor. yüzde dört, yüzde iki daha, yüzde altı modül bulma ihtimaliniz var. yüzde altı da ne demek? İşte <laughs> yüz modülde, işte yüz kutuda altı anahtar demek. İşte altı modül demek. Yani biz ne yaptık? elli anahtar açtık. üç tane modül bulduk. Ya üçü de Z P V P yüzde bir ihtimali olan seriden. Onun dışında günlük dosyası falan çok bulduk. Yeşil ganimet anahtarı bulduk. yüzde on sekiz ihtimalmiş. Zaten içinde neler varmış? Modüller varmış. Modülleri geçtik. elli enerji, günlük dosyası, ganimet anahtarı, A B L, ebedi parça, Scrap, Sub, Aeros, Cyborg ve Nikos Cyborg tasarımı. Bir de yüz pet yakıtı. Abi yüz pet yakıtının bunun içinde olması çok saçma. Yanlışa bakıyorum galiba. Aynen öyle. Bu önceki. Bu önce aynen yanlışa bakıyormuşum. İçerikleri büyük ihtimal aynıdır. Aa, aynen içerikler aynı. Önceki seriyle Nikos Hammerclaw ve Arios Hammerclaw Plus varmış. İçinde bu sefer sıfır elli ihtimal. Yani bunlar için artan anahtarları belki açıp deneyebilirim. Ama öncelikle şimdi tasarımlarımızı aldık. Tasarımlardan sonra hemen şu Asmodeus lazer topunu almak istiyorum. Asmodeus'u alacağım. Asmodeus'u aldıktan sonra artan diğer görevleri de bitirdiğimde tekrar kutu deneyip Hammerclaw Plus tasarımlarını deneyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videomuz böyle. Beni çok açmadı bu etkinlikte gelen modül serileri. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama şöyle bir şey de hatırlatayım. Astral sıralamamız var. Astral sıralamalarını sakın unutmayın. Hemen bakın. Nerede bu? Tak basıyoruz astral sıralamasına.
Şimdi rütbeye bastım. Birinci yirmi üç bin. Onuncu on bir bin. Yani bu ne demek oluyor? İki kapı bitirmiş. Bu arkadaşımız iki kapı bitirmiş. Bu arkadaşımız üç kapı bitirmiş. Ama rütbe ödülleri yüz kişiye kadar veriyor. onuncu yarıktaymışım ben. Genelde bir tane C P U açtığınızda bile bu sıralamaya girebiliyorsunuz. İlk yüze giriyorsunuz. Çok kişi katılmıyor. Ama baktığınız olmuyor. Bir iki yarık yapıp hemen sıralamada yükselebiliyorsunuz. Çünkü verdiği ödüller güzel. Bakın hiç yapmadığınızı düşünün ve ilk yüzde olduğunuzu düşünün. Sadece C P U'yu bastığınız için on beş bin iridium ve altmış bin U C B alıyorsunuz bedavadan. Bir de ilk ona bakalım. İlk on seksen bin iridium, yüz yirmi bin U C B ve üç yüz atlas parçası beş izni falan alıyor. Şimdi elliye girdiğinizi düşünelim. Biraz uğraştınız. Bir tane kapı bitirdiniz. Zaten çok rahat ilk yirmi beşe girebiliyorsunuz genelde. Çok uğraşmıyorlar ama hadi diyelim uğraştılar. İlk elliye girdiniz uğraşıp yirmi beş bin iridium, yetmiş bin U C B alıyorsunuz. yedi bin beş yüz R S B alıyorsunuz. Bu da ne demek? Abi içeriye gireceksin. üç tane kapı yaptın diyelim. Üçü de toplam birer saat sürdü tanesi. üç saat oldu toplamda. üç saatini harcayıp yirmi beş bin iridium, yetmiş bin U C B, yedi bin beş yüz R S B buldun. Ve bunun karşılığında hiçbir cephane harcamadın demek. Hiç cephane harcamadan cephane kasmış oluyorsun. Iridium da cabası. Ha, bir de üzerine ekstradan içeriden ham madde toplarsan bir de onun kutu açtığını düşün. Oradan da iridium geliyor. Hadi üçünden birer tane yaptığını düşünelim. Hadi üçünden birer tane geçtim. Üçünde toplam iki tane yapabildiğini düşün. on bin de oradan, işte yirmi bin de oradan iridium alırsın. Bu sefer sana takır takır iridium hesabını çıkart ortaya koy abi. Yani normal güçsüz bir gemi bu kadar hızlı iridium kasamaz normalde. Yani kaçırmayın. Bence yapmanızı tavsiye ediyorum ben. Onun dışında Astral'in yeni modülleri geldi buraya. Bu modül serisi Pusat Plus ve Pusat'ı atıyor. Kırmızısını denedim ben <laughs> bugün. Düz Pusat'a hasar attı. Pusat Plus gelir diye umuyordum ama düz Pusat'a attı. Ee, benim gemimin tekindeki modüller buradaki modüllerden hep. Yeşilden yüzde otuz canım var. İşte kırmızıdan yüzde yirmi hasarım falan, oyuncu hasarım falan var. O yüzden bu modül serisi güzel eğer Pusat Plus seviyorsanız. Bakın bunu aldım zaten. Diğerlerini de yapacağız aynı şekilde. Onun dışında bu videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere.